Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Maalesef Dilan Sabiha'nın sözünü dinlemediği için Baran Sabiha tarafından vuruldu. Dilan, Baran ve Sabiha'nın tasarımlarının yer değiştirmediği için e, tabii ki de bunu Sabiha'nın yaptığını biliyor ve e, bunun da kesinlikle hesabını Sabiha'ya soracaktır. Yeni bölümde ise doktorlar Baran'ın öldüğünü söyleyecek fakat tabii ki Baran tekrardan hayata dönecek ve e, Dilan'ı asla bırakmayacaktır. Bu arada Dilan Gül'e e, her şeyi anlattı ve Gül de artık kesinlikle her şeyi biliyor ve e, tabii ki susmayacak ve bunları Baran'a anlatacaktır. Çok yakında her şey ortaya çıkacak ve artık kesinlikle e, Sabiha Dilan'ı tehdit edemeyecek ve Baran ile Dilan gerçekten çok mutlu olacaklar. Her şey Gül sayesinde e, gün yüzüne çıkacak ve e, Gül artık dayanamayıp ve Dilan ile Baran'ın arasının kötü olduğunu biliyor ve e, buna dayanamayacak ve herkese her şeyi anlatacaktır. Sabiha'nın e, tabii ki e, Baran ve Dilan'ın hayatından çıkmasına çok az kaldı ve o bölümleri e, gerçekten e, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.